Damla.
Tamam, açıp açıp izlerim hocam, ne güzel.
Senin için onu da yapıyorum. Evet. Kaydı başlatıyorum Damla Hanım.
Tamam.
Şimdi ilk soru şu, değişik bir soru göndermişim, motorlu falan böyle.
Hı hı.
Gördün mü onu?
Gördüm hocam.
Şimdi burada diyor ki sistemle ilgili olarak bir tablo oluşuyor. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi motor daha hızlı dönerse dalgaların yayılma hızı daha fazla olacak. Yalnız dur. Motor daha hızlı dönerse dalga hızı değişmez. Çünkü ortam değişmiyor.
Aa evet tamam.
Doğru mu?
Hı hı.
Hız V'den fazla olur. Yanlış. Şimdi yazalım bir formülü. V eşittir lambda F mi?
Hı hı.
Hız değişmedi. Ortam aynı çünkü. Doğru mu?
Hı hı.
Motoru daha hızlı döndürürsen frekansı arttırırsın. O zaman dalga boyun azalır.
Tamam.
Tamam.
Hı hı.
Şimdi şeye bakalım. Motor daha yavaş dönerse. Şimdi V eşittir lambda F. Hız değişmedi. Motorun daha yavaş dönmesi frekansı ne yaptı?
Arttırır.
Azalttı.
Frekans azaldı.
Doğru mu? O zaman dalga boyunu arttırdı.
Hı hı.
O zaman motor daha yavaş dönerse lambdadan fazla olacak.
Evet.
4 doğru. Hız yine V kadar olacak. Ya bu sorunun cevabının 3-4 olması lazım.
Tamam.
Damla. Yani adam soruyu yazacağım diye biraz uçmuş herhalde burada.
Tamam hocam.
Anladın mı olayı? Hız değişmiyor çünkü ortama bağlı. Daha hızlı dönerse frekans artar, daha yavaş dönerse frekans azalır. Doğru mu?
Hı hı.
Dolayısıyla dalga boyu da buna göre değişecek. Geçtim.
Tamam.
K'dan L'ye giden bir sorun var. 35 santimli gelen.
Evet hocam.
Gördün mü orayı?
Gördüm.
8. soru diye işaretlemişsin.
Hı hı. Gördüm.
Şimdi bak Damla, kaç tane dalga var bakalım. 1, 2, 3, 3,5 tane dalga var. Yani şuradan çiziyorum bunu şöyle. Gördün mü orada 3,5 dalgayı?
Gördüm hocam.
Yani 7 lambda bölü 2 35 santimmiş. Doğru mu? Dalga boyu buradan 10 santim yapar. Var mı problem?
Hocam bir dakika. 7 dalga boyu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane tepe noktası değil mi?
Hayır. 3,5 dalga boyu var ya, 7 bölü 2 diye yazdım onu.
Ha, ha, ha. Tamam. Anladım.
Tamam.
Hı hı.
Dalga boyu buradan 10 santim yaptı. Yazıyorum V eşittir lambda F. Hızı kaçmış? 2 metre bölü saniye.
2 metre.
Doğru mu?
Hı hı.
Dalga boyu 10 santim 1 bölü 10 metre yapar.
Çarpı F. F buradan 20 olur. Yani cevap Edirne olur.
Tamam.
Var mı sıkıntı?
Yok hocam, anladım.
9. soru diye işaretlemişsin. Bir K'dan L'ye giden bir durum var.
Evet.
Tamam.
Hı hı. Tamam.
Şimdi ilerleme yönündeki dalgaların yayılma hızı artar demiş. Yayılma hızı artar mı? Hız ortama bağlı, değişmemiş. Doğru mu? Burada ne değişmiş K'dan L'ye doğru gittikçe?
Evet.
Genişlik biraz. Ya genlik de aynı kalmış.
Aynen.
Dalganın oluşma süresi yani periyot artmış. K'dan L'ye gidene kadar. Doğru mu?
Hocam genişliğe mi bağlı demek?
Hız genişliğe bağlı.
Hız
Yani genişlik hıza bağlı da, daha doğrusu. Ortam değişmediği sürece hız değişmeyecek. Dalgaların hızı ortama bağlı çünkü.
tamam sadece değil mi?
Burada aynen kaynağın şeyi değişmiş. Yani kaynakla oynanmış, frekansını değiştirmişler kaynağın.
Tamam.
Yani örnek veriyorum, ilk dalgayı 5 saniyede üretmişse ikinci dalgayı 2 saniyede üretmiş mesela bak. İlk üretilen L'ye doğru yakın olan.
Hı hı.
Tamam. İlk üretilen dalgamız şöyle göstereyim istersen.
Hı hı.
Bilmiyorum gözükür mü ama.
Gözüküyor hocam.
Heh. İlk üretilen dalgamız bu.
Evet.
Tamam.
Hı.
Son üretilen dalgamız bu. Bak şu dalga mesela 2 saniyede oluştuysa şu dalga 5 saniyede oluşmuştur. Yani dalganın
Hocam o soldan sağa gösteriyor. İlk K yapmamış mı? K'dan başlamamış mı?
tamam K'dan başlamış işte. Dalgayı göndermiş. L'ye doğru oluşan ilk dalga. Buna benzer bir örnek çözmüştük derste, hatırla.
Tamam.
K'dan çıkan yeni çıkıyor daha. Yeni üretilmiş.
Tamam.
Anladın mı olayı?
Hı hı.
Periyot zamanla arttırılmıştır demiş. Şimdi kaynağın şurada bir daha bakalım. Periyot azaldı burada. Çünkü artık daha kısa sürede dalga üretiliyor. Doğru mu?
Hı hı. Doğru.
Periyot azaldıysa frekans artmıştır. Çünkü T çarpı F'in 1'i vermesi gerekiyor. Bu azaldı, bu arttı.
Evet hocam.
Doğru mu? Bir yanlış, iki doğru.
Hı hı.
Dalgaların yayılma hızı artar demiş. Şimdi V eşittir lambda F diyelim.
Hı hı.
Frekansı ne yaptın? Arttırdın. İşte frekansı arttırdım bak. Hızın değişmeyeceğini buradan da görelim. Frekansı arttırdın ama dalgalara bak. Dalga boyu azalmış.
Evet.
Dalga boyu dediğimiz neresiydi? Bak şu mesafe ile şu mesafe aynı değil. Şu ilk dalga boyun, şu son dalga boyun.
Evet hocam. Evet.
Dolayısıyla biri artıp biri azalınca hız değişmedi. Yani bu sorunun cevabının yalnız 2 olması lazım.
Değil mi hocam? Bakın ben de öyle bir şık yaptım kendime.
Evet, sen de öyle yazmışsın. Güzel, aferin.
Hocam çok zekiyim yine ya.
Devam edelim.
Tamam.
Bir dalga hareketinde 5 dalga çukuru arasında, ardışık 5 dalga çukuru arası. Şimdi 5 dalga tepesi veya 5 dalga çukuru dediğinde bir eksini alıyordum. Doğru mu Damla?
Evet, aynen.
Lambda 5 santimmiş. Doğru mu? O zaman ardışık 3 dalga tepesi arası 10 santim olur.
Hı hı.
Neden? Çünkü 2 dalga boyu var.
Aa evet hocam. Aa
Bursa cevap.
evet tamam. Anladım.
Tamam.
Tamam hocam anladım.
Sanırım burada dördüncü soruyu sormuşsun herhalde. Kaynaktan üretilen bir tam dalganın oluşma süresi 4 saniye falan demişsin.
Aha, hocam bir gösterebilir misiniz? Anlayamadım.
Şu soru.
Tamam dördüncü soru. Anlamadım ben bu soruyu hiç.
Şimdi bak. Bir bölmeye 5 santim demiş Damla. Bir bölmeye 5 santim demiş.
Heh,
İki tepe arası bir dalga boyu değil mi?
evet.
İki tepe arası bakıyorum bak. 1, 2, 3, 4 birim. Yani burada dalga boyumuz demek ki 20 santimmiş. Doğru mu? Gördün mü 20 santimi?
Evet hocam gördüm.
İki tepe arası 20 santim. Bir tam dalganın oluşma süresi 4 saniyeymiş. Bu da bana periyodu verir. Doğru mu?
Hı hı.
O zaman V eşittir lambda bölü T değil mi?
Evet V5.
Dalga boyu 20. Periyot 4. 5 santimetre bölü saniye oldu. Birime dikkat et. Böyle mi vermiş? Böyle vermiş. 3 doğru.
Evet.
Dalga boyu 40 santimdir demiş. Yanlış. Doğru mu? Dalga boyunu çünkü 20 bulduk.
Evet hocam. Hı hı.
Frekansı 0.20'dir. Şimdi periyot 4 ise frekans 1 bölü 4'tür. O da 0.25 yapar. Yani dolayısıyla burada sorunun cevabı
Doğru. Denizli. Hocam gittiniz.
ama burada frekansa 0.20 demiş. 0.25 olacak frekans.
Aa evet tamam anladım.
O zaman sorunun cevabı yalnız 3 oluyor.
Hocam,
Bu hangi kaynak Damla?
hocam yayın Denizli.
Ya yarın denizinin gene saçmalıklarıyla uğraşıyoruz ya. Hep her zaman böyle yapıyor bu kaynak. Bak dalga boyunu 20 santim bulduk. 2 yanlış oldu. Doğru mu?
Tamam. Tamam. Anladım.
Yayılma hızını 20 bölü 4'ten 5 bulduk. Yani yaptığımız işlemde bir hata var mıydı? Bir kere bir kafadan yanlış. Neden? Çünkü tam dalganın oluşma süresini 4 saniye demiş. Yani periyot 4 ise frekans 1 bölü 4 yapar. O da 0.25'tir. Bir gitti.
Evet.
Biri götürdüğün zaman zaten Bursa kalıyor elinde sadece. Doğru mu?
Tamam, doğru.
Dalga boyu da iki dalga tepesinden 20 santim geliyor.
1 santim. Aynen.
Yok, bu son cevabı yalnız 3 olur.
Tamam hocam. Anladım zaten şu an tamamıyla.
Anlayacaksın tabii, boşuna mı anlatıyorsun? Tamam.
Tamam.
Soru 7.
Evet.
Şimdi frekanslarının oranı sormuş. Bakın ne demiştik biz Damla Hanım? Aynı ortamda üretiliyorsa hızlar eşittir.
Hızlar eşittir.
Doğru mu?
Aynen. Hı hı.
Yani bunların lambda çarpı f'lerini birbirine eşitleyeceğiz.
Aynen.
Lambda çarpı fk ile lambda çarpı fl'leri birbirine eşitleyeceğiz. Şimdi bakalım K için. Bak K'da kaç dalga var? 1, 2, 3 dalga var.
3.
Doğru mu?
Hı hı.
3 lambda 10 santimmiş.
10
Lambda buradan 10 bölü 3 gelir.
Tamam.
Yazıyorum. 10 bölü 3 çarpı FK eşittir. L'ye bakalım şimdi. 1,5 dalga var. Doğru mu?
Hı hı.
Orası da 10 santimmiş. Lambda da buradan 20 bölü 3 gelir. Doğru mu? 3'ler gitti.
Hı.
K2 olur. L1 olur. Cevabımız Ceyhan olur.
Hocam bir anlam bir soruyu bir anlasam olur mu? Sindireyim mi?
Sindir. Sindir.
Tamam. Anladım hocam.
Oldu mu?
Evet oldu anladım.
Geçiyorum. Ok yönünde ilerleyen dalgaların üstünde bulunan K noktası 5 saniye içinde şekildeki konumdan itibaren 2 kez dalga çukurundan 3 kez dalga, bu ne ya? 2 kez dalga çukurundan 3 kez dalga tepesinden geçerek tekrar denge konumuna geliyormuş.
Geçeyim mi?
Dalgaların yayılma hızı 4 olduğuna göre ardışık 6 dalga tepesi. Arkadaş nasıl bir ruh haliyle yazıyorsunuz böyle soruları?
Hocam böyle bir soru çıkar mı?
Ya çıkabilir yani, çıkar diye çözüyoruz işte. K buradaymış Damla. Tamam.
Evet.
Diyor ki 5 saniye içinde, bak 5 saniye içinde iki kez dalga çukurundan yazıyorum bak. Şu an iki kez dalga çukurundan mı geçti?
Hı hı.
Şimdi şu bir, birinci dalga tepesi. Şu iki, ikinci dalga tepesi. Nasıl olacak o zaman? İki kez çukurdan geçtiğinde üç kere tepeden geçmiyor ki. Şekildeki konumdan itibaren iki kez dalga çukuru. Bak birinciden geçti. Tepeyi gördü. İkinciden geçti. Tepeyi gördü. Acaba ters mi verdi ki?
Bilmiyorum.
3 çukur 2 tepe mi dedi ki? Çünkü bu dediği gibi olmaz. İki kere dalga çukurundan geçtiğinde bir kere tepeden geçiyor çünkü.
Hı hı.
Anladın mı olayı? Biz soruyu şöyle çözelim Damla.
Anladım hocam.
İki tepeden geçip 3 çukurdan geçsin. Çünkü böyle olur soru. Bak birinci çukurdan geçti tepe, ikinci çukurdan geçti tepe, üçüncü çukur. Böyle olur bu şekilde.
Hı hı.
Ama sorunun verdiği gibi olmaz.
Tamam.
Anladın mı olayı?
Anladım hocam.
Heh. Şimdi şuraya bakalım. Bak. Şurası çukur, şurası çukur, şurası çukur. Şurası iki dalga boyu mu?
Hı hı.
Şimdi x eşittir vt desem. Doğru mu?
Hı hı.
V'yi kaç vermiş? 4. Kaç saniyede almış bu yolu? 5. Yani buradan buraya gelme süresi 5 saniyeymiş.
Evet.
Doğru mu? Peki bu süreçte aldığı yol 2 lambda kadar değil mi?
Evet. Evet. 2 lambda 20'ymiş.
Aynen öyle. 2 lambda 20 ise lambda
10.
10 olur buradan. O zaman ardışık 6 dalga tepesi arası 5 dalga boyu yapar. Sorunun cevabı 50 olur. Sen bu soruyu benim şu şekilde yaptığım gibi anla. Ya bu soruyu şey yapma sen. Dikkate alma. Sorunu değiştirdim ya, o yüzden böyle çıktı.
Tamam hocam.
Yani sorunun bu şekilde verdiği gibi çıkmaz bu. Yani iki kere dalga çukurundan geçtiği anda bir kere tepeden geçmiş oluyor. Bak kendin de görüyorsun çizerken.
Hı hı. Görüyorum.
Tamam. Ama tam tersi olursa üç kez çukurdan geçerse iki kere tepeden geçer. Onda bir problem yok.
Tamam.
Anladın mı sen sorunun mantığı? O önemli. Sorunun kalıbını boş ver.
Anladım anladım.
Herhalde bitti. Bu kadar.
Bitti hocam aynen.
Faydası oldu mu?
Oldu hocam, ben şu an iyi anladım. Teşekkür ederim.
Peki. Kendine iyi bak Damlacığım.
Hocam bunlardan daha üst seviye sorular çıkar mı? Daha zor.
Yok daha en fazla işte dibi bu yani bu işin.
Tamam tamam.
Çok kasmana gerek yok kendine. Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim.
Hadi kendine iyi bak.
Çok sağ olun. Siz de kendinize iyi bakın.
Hadi bir şey. Hadi görüşürüz.